Merhabalar gençler, yeni bir tarih sorusuyla karşınızdayız. Hemen okuyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da tarihi çağlara geçildiğine doğrudan kanıt gösterilebilecek bir gelişmedir? Evet, tarihi çağlara geçilmesi için yazının icat edilmesi gerekliydi. Seçeneklerde yazı ile ilgili bir açıklama arayacağız. Hep birlikte inceleyelim. A seçeneği Urartuların Mezopotamya uygarlıkları ile ticaret yapması. Evet, burada söz konusu olan ticaret yazı ile ilgili bir bilgi verilmemiş. Dolayısıyla A seçeneği elenir. B seçeneği Lidyalıların kral yoluna hakim olmaları. Kral yoluna hakim olmak hem siyasi hem ekonomik bir gelişmedir. Yazıyla ilgili değildir. B seçeneği de elenir. C seçeneği Göbekli Tepe'de insanlık tarihinin ilk tapınağının keşfedilmesi. Evet, tapınak dini bir motiftir. Dinle alakalı bir seçenek olduğu için C seçeneği de elenir. D seçeneği İyonların polis adı verilen şehir devletleri kurmaları. Bu da yerleşme ile ilgilidir. D seçeneği de elenir. E seçeneği Kayseri yakınlarında Asurlu tüccarlara ait ticari antlaşma metinlerinin bulunması. Evet, bu metinler kil tabletler üzerine yazılmıştır. Dolayısıyla Anadolu'da o dönemde tarihi çağların yaşandığının doğrudan bir kanıtıdır. Bu da bize gösteriyor ki cevabımız E seçeneği.